birlikte Build a Boat for Treasure bölüm 3 çekiyoruz. Ege, sen videoya başlayacak mı? Ege de yanımda da.
Bekle, başlıyorum. Merhaba gençler, bugün sizlerle birlikte Lole bu arada Boat for Treasure oynuyoruz arkadaşlar.
3.
Yeni yola çıktık.
bölüm ben de yanındayım. Jurrasic Craft kanalını izlemeyi.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Benim canım azaldı.
Neyse.
Neyse.
Kaptan. Kaptan. <laughs>
Efendim, bir kere de sen kaptan olmak istiyor musun?
Yok, gerek yok, ben süremiyorum, beceremiyorum onu. O ne lan?
O ne yandan gel.
Ejderha mı? Ejderha o.
Adam ejderhayla vurdu.
Ama vallahi ejderha.
Ateşli şeye doğru gidiyoruz. Bana Kaptan Amerika de.
Kanka benim sağdakiler yüklenmemiş bile. Sağda göremiyorum hiçbir haritayı.
Benimki de yüklenmedi abi. Neyse, haritaları görmeyelim, yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok.
Gerek yok zaten abi.
Gerek var bu arada abi. Ne biliyorum, belki birazdan deniz fenerinin alanına gideceğiz.
Ya, bilsen ne olacak, bilmesen ne olacak?
Ona göre belki hazırlık yapacaksın, jetpacklerini alacaksın, jetpack'in olursa.
Bilsen o
Arkadaşlar, bu bölümde Ege'ye jetpack almaya çalışacak.
Jetpack'in takılı mı senin şu an?
He?
Jetpack'in takılı değil değil mi şu an?
Yok, değil.
Oğlum
Çok uğraştırıyor gitmek Ege, o yüzden takmıyorum.
ne oluyor? Abi kel oldum. Kel oldum.
<laughs> Şunlara çarpmayalım abi. Şunlar uçuruyor bizi. Kartlara.
Hoplatıyor aynen. Hoplayıver çekirge. Zıplayıver çekirge. Allah.
<laughs>
Allah.
Aa! Allah.
Abi uçuyoruz vallahi.
Uçuver çekirge.
Ya.
<laughs> Zıplayıver çekirge.
Allah nereye geldik lan? Ben burayı bilmiyorum.
Beyzbol yerine geldik. Beyzbol topu gel.
Ha, burayı biliyorum o zaman. Heron Papi de görmüş.
Kanka tek atıyorlar ha. Koltuğum gitti.
Tamam. Allah rahmet eylesin koltuğa. Bu arada Berkay da oyunda abi.
Ben şimdi... Tamam. Abi düşüyor lan. Allah Allah.
Bura nere lan?
Abi gemiyi durdurabiliyoruz mu?
Hayır.
Kanka bir dur, bir dur lan, bir dur la, bir dur la, bir dur la, bir dur la,
<laughs> Abi ya. Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın.
la bir dur. Aha sonunda.
Jetpack al hadi.
Sonunda arkadaşlar.
Ben de bir tane daha jetpack alabilirim belki.
Ne oluyor? Tık. Oo, mükemmel.
Mükemmel olağanüstü.
Ha jetpack'i nasıl takıyorsun şimdi? Ben onu bilmiyorum.
5 tane balon aldım.
Ha jetpack'i nasıl takıyoruz?
Koy da abi.
Ha bir şey diyeceğim. Nasıl koyuyoruz abi gemiyi gittiyken fırlatınca, fırlatılınca?
Sen bir jetpack koy abi.
Koyayım dur.
Ben epic sandık açıyorum.
Koydum da yan durdu abi bu. Abi düz durmuyor bu ya.
Neler neler çıktı be abi.
Kanka süre verdiler mi?
Verdim, şu an Roblox'a giriyorum.
Tamam. Ha ben jetpack'i takıp da gideceğim.
Arkadaşlar sürem bitti. Ben hemen giriyorum. Benim sürem bitti de abi. Family Link. Arkadaşlar oyuna girdim. Ege geldim, sen jetpack'lemişsin ya. Gemiyi yüklüyorum.
Yükle kanka, ben jetpack'le uçacağım. Yani bineceğim.
Sen de bir yolun sonunu göster, tamam mı abi?
Aynen göstereceğim. Sonunda yani.
Ben gösterdim zaten. Ben de hemen kendi jetpack'imi koyuyorum.
Bu bölüm sonu görüyoruz arkadaşlar.
Belki bir sonraki bölümde gösterebilirsin.
<laughs>
Bir sonraki bölümün başında filan. Ben yeni aldığım bloğu koyacağım şuraya.
Belki.
Özel bloğu. Ben kendime jetpack koymadım ya.
Arkadaşlar bu da Rüzgar'ın sandıktan aldığı blok. İnşallah biz de varıp alacağız.
Sen de varırsın umarım. Abi gidebildiğim kadar iyi gideceğim.
Ha, ben yine
Seni sonra ulaştıracağım. Belki gemi parçalanmadan sonra gidebiliriz.
İnşallah. Ha, yine çoğu yer aynı. Bir tane yer değişmiş.
Evet abi. Abi beyzbol yeri çok zor. Bir de sinema değil mi?
Hı hı. Sinema, yani sinemada ölmüyoruz. İkisinde de ölmüyoruz da beyzbol daha çok hasar veriyor.
Evet abi, beyzbolda toplar falan var.
Top atıyorlar adamlar kafamıza kafamıza.
Sinemada da abi uçuyoruz.
Ya en azından orada daha az vuruyorlar ya.
Abi Allah'tan. Bir daha uçuyoruz ya, uçmak çok kötü.
Yani topuna hasar. Niye?
Uçunca abi kendine zor geliyor gemi.
Ha.
Ben bir kere düzeltmiştim ya gemiyi Ege.
Hadi bakalım.
Bu videoda.
Hı hı.
Onu bile çok zor yaptım.
Tamam.
Arkadaşlar hemen devam ediyoruz tabii ki de. Konuşmayı unutmuşum size.
Aynen arkadaşlar ben görüş açısından oynayacağım ya. Daha güzel.
Ben gemiyi sürdüğüm için Ege.
Aynen. Burası da çok kötü.
Bunu bilmiyordum. Yıldırımların blok kırdığını bilmiyordum. Kaç.
Ha, biri takımımıza katılmasın değil mi?
Evet. Ama bizi tanıyorsa mesela filan, düşünsene bizi tanıyan biri geldi. Takımımıza katılmak istiyor. Alır mıydık?
Yok. Alırdım ama beni tanıyan biri yok.
Takip. Yani tanıyan vardır ya. İleride olacak abi ikimizi de tanıyanlar. İşte sinemanın bu tarafı var.
Yani sürtüyor biraz. Sürtüyor.
Ne oldu lan?
Ben de bakış açısından.
Gemi fena fırlıyor.
Allah. Tamam, güzel. Güzel.
Abi bak, bunları niye üst üste koydunuz beyzbolla?
Değil mi? Sadece beyzbol koysaydım bari.
Yani abi. İkisi de çok zor ya. Bir de yıldırımlı yer zor değil mi?
Aynen. Oha lan, ne oluyor?
Gemiyi şu an ben kontrol edemiyorum abi. Çok zor kontrol ediyorum.
Evet, o zor. Aa, aa yananlar kendi patlıyor o yananlar.
Çünkü abi beyzbolda. Evet abi.
Daha yeni fark ettim.
Burayı da geçiyoruz. Bu ne la? Fen bilimleri dersine geldik abi.
Ya buradan sonra ikisini jetpack'le de yaparız yani.
Fen bilimleri dersine geldik.
Burası kolay. Daha dördüncü sınıfta göreceksin. Üçte de var mıydı?
Ben 3. sınıftayım. 3'te de var.
Üçte de var, doğru.
Bir şey diyeceğim.
Üçte vardı. Daha dörtte.
Motor patladı. Artık hareket ettiremiyorum. Motor patladı.
Ay, hareket ettiremiyor mu?
Evet, motor patladı ve en zor yere geldik Ege.
Ne oluyor?
Jetpack'inle uç.
Neredesin? He, tamam kalmış. Oğlum senin kafana ne olmuş?
Benim kafa da gitti, seninki gitmedi mi? Abi bence sen git.
Benim gitmedi.
Jetpack'le uç yoksa öleceksin abi.
Gerek yok abi şimdilik.
Kaç kaç.
Var.
Ben öldüm.
Sen niye öldün?
Ha?
Sen niye öldün?
Ben öldüm abi, jetpack'im yoktu ya benim.
Nasıl yok? Ben de öldüm.
Jetpack koymadım ben.
He, evet.
Abi motor korumaya almalıyım.
Neyse, en azından çoğu yeri geçtik.
Yani abi. Şimdi ben motor korumaya alacağım. 45 tane bloğum var.
Aynen abi.
Aa, 36 oldu yüklediğimde.
Ben de şunu şöyle koyayım.
Jetpack'ini tak.
Alayım. Taktım jetpack'ime. Jetpack'i kullanmak çok zor.
Yo abi, ben kolay kullanabiliyorum.
Ben zorlanıyorum bunu yaparken.
Ne yapıyorsun kanka?
Şey ya, çalışıyor mu diye tekrar ettim de.
Sıkıştım lan, sıkıştım.
Zıpla. Tamam, 3 2 1 zıpla. Zıpla.
Zıplayamıyorum. Yardım.
Reset çek Ege, reset çek.
Ha, düzeldi. Düzelmedi. Ay, yanlışlıkla ayrıla bastım, dur.
Her ne yaptıysan. Gemi gitti gemi. Gemi yola çıktı.
Ya hayır.
Ben öleyim mi?
Kanka server dolu, server.
Ha?
Server dolu.
Yapacak bir şey yok abi. Bekle biraz. Videoyu durdur.
Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın ve bay bay.
Aa, ben unuttum. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.